Deniz. Of, bir tanem çok korktum ya. Çok merak ettim seni. İyi misin?
Beni bırakma. Beni bir daha sakın bırakma.
E bırakmayacağım aşkım, ağlama. Sen iyi misin? İyisin. Bir yerine de bir şey yok zaten değil mi? E tamam bak hepimiz iyiyiz işte. Hayda. Kızlar tamam kapatın çeşmeleri, ne oluyorsunuz?
Irmak, canım barışırsınız Fırat'la. O şimdi durumlardan dolayı canı çok sıkkın, normal.
Deli olacağım artık ya. Sabahtan beri saat başı arıyorum. Cebini arıyorum, yok. Evini arıyorum, yok. Anlamadım. Hastanede de değil, hastaneden çıkmış. Evinde de değil. Kayıp. Bunun bir açıklaması var. Beni görmek istemiyor.
Ya olur mu öyle şey? Oho tamam ya. Ben size şimdi süper moral yapacağım. En sevdiğiniz pizzadan söylüyorum. Üstüne bir de şarap içeriz ha. Bir de acıklı film koyayım. Sevdiği kadınları hiçe sayan lanet, pislik, benimle hiç alakası olmayan adamlarla ilgili tamam mı? Alo. Tunalı on dörde bu alemin en büyük karışık pizzasını gönder ustacığım. Tamam. Tamam.
Acıkmıştım.
Telefonda bir şeyler söyleyeyim istersen dışarıdan. Ha? Yetmez belki, doymamışsındır.
Ev senin mi?
Yok ama peşinat için para biriktiriyorum. Eğer tamamlanırsa kredi için başvuracağım. Almak istiyorum, çok seviyorum.
Ben sana yarın vereyim krediyi. Peşinata gerek yok. Sana büyük bir ev alalım. Hem burası ufak. Ben daralırım burada.
Yok artık, daha neler.
Hı hı.
Fırat, Irmak ne olacak? Bak, Deniz'in benim için anlamını biliyorsun. Belki de bilmiyorsun. Deniz benim için hayattaki her şeyden, herkesten çok daha önemli. Bütün hayatımı ona borçluyum. on iki yılda milim milim inşa edildi bizim arkadaşlığımız. Bir sürü sınavdan geçtik. Seninle Irmak'la Deniz'in arkasından iş çeviremem ben. Seni eskiden tanıdığımı söyleyemedim bile. Bir şey sanmasınlar diye.
Seni zor durumda bırakacak bir şey yapmam, merak etme.
İyi git. Git bakalım. Topu bana at.
kırk beş dakika oldu mu Ali?
Yok abi. otuz dakika oldu anca. O kadar.
Ulan benimle on beş dakikanın pazarlığını yapma.
Abi iyi misin?
Değilim Ali. Değilim, yürü şu doktora gidelim.
Abi muayenehane kapanmıştır bu saatte. Evine de gidemeyiz. Hanımı kızıyor biliyorsun. Telefonda şey etsek öyle bir ferahlasan.
Telefonda verim alamıyorum Ali. O zaman yürü eve gidelim. Zaten Galina evde yalnız. Birazdan arıza çıkartmaya başlar, bizim öküzlerin el ayağı birbirine dolaşır. Sırası geldi mi otuz tane adamın arasına dalarlar. Bir tane çocuğa sahip çıkamıyorlar. Yürü!
Çabuk ol doktor, çabuk.
Ne oldu?
Çabuk ol, gözünü seveyim. Götür, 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 götür.
Tamam, tamam geldi, tamam.
Hani lan o karıyla evlenecekti? Hani lan o karıyla evlenecekti? Ha? Hani o karıyla evlenecekti? Ne işi var lan yalnız bir kadının evinde? Ne işi var lan? Ha? Ne işi var?
Tamam, sakin olun.
Yırtık dondan gibi niye çıkıyor lan kızın karşısına? Nasıl kontrol edeceğim lan ben kendimi?
Tamam, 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 sakin olun. Oturun lütfen, tamam, sakin olun. İlacınızın dozunu tekrar ayarlayacağız, tamam mı? Size şimdi bir iğne yapacağım. Her şey yoluna girecek, tamam mı? Sonra bu olup bitenleri sakin bir şekilde konuşacağız.
Anlat abi bir yandan. İçini dök. İçini atmayacaksın. En önemlisi bu. Ne diyor doktor? Kendini ifade edeceksin her zaman. İfade et, devam et abi sonra.
Görmedim ulan karının evine nasıl girdi? Ya dışarı çıkmasaydı ne olacaktı hani? Bundan sonra ilaç istemiyorum. Bitti bu iş. Bitti bu iş. Bitti bu iş.
Ne konuştuk Sermet Bey? Ne konuştuk? Böyle zamanlarımda beni tedavi et. Normal bir insan olmak istiyorum demediniz mi? Üstelik Narin Hanım hakkında konuştuklarımızı düşünün. Sürekli sakin olmayacak mıydınız? Şimdi uzanın ve lütfen kolunuzu açın. Hadi.
Narin benden korkmayacak değil mi? Narin benden korkmayacak.
Evet.
Ben iyi olacağım. Ben iyi olacağım. Ben iyi olacağım artık. Ayarım kaçtı.
Derin nefes alın. Tamam. Tamam, geçti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.